Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yumuşacık harika bir poğaça tarifi paylaştım. Yapımı hem çok kolay hem de görüntüsüyle çok güzel bir poğaça tarifi. Misafirlerinize veya kahvaltılara rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Hemen yapımına başlıyorum. Yoğurma kabına 2 su bardağı ılık sütü alıyorum. Tarifte kullandığım su bardağı ölçüsü 200 milim. Daha sonra üzerine 2 yemek kaşığı toz şekeri ve 1 paket instant mayayı ekliyorum. İsterseniz toz maya yerine yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bu arada hamurun çabucak mayalanması için kullandığımız süt ılık olmalı. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı eritilmiş tereyağını ekliyorum. 2 yumurtanın akını hamura, sarısını üzerinde kullanmak için kenara kaldırıyorum. Yumurta sarılarının üzerinin kurumaması için üzerini kapatmayı unutmayalım. Güzelce karıştırdıktan sonra unu yavaş yavaş eklemeye başlıyorum. Tarifte 6,5 su bardağı un kullandım. Kullandığım su bardağı ölçüsü 200 milim. Unun tamamını birden boşaltmadım. Bir kısmını ekledikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekledim. İlk başta bu şekilde spatula ile karıştırıyorum. Hamur biraz ağırlaşınca elimle yoğurmaya devam edeceğim. Daha önceden de söylediğim gibi 6,5 su bardağı un kullandım. Kullandığımız un miktarı unun kalitesine veya markasına göre herkeste biraz farklılık gösterebilir. Az eksik veya az fazla un kullanabiliriz. Bu yüzden yumuşak ve hafif ele yapışan bir hamur elde edinceye kadar unu yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya devam edelim. Hamur biraz toparlandı. Spatulayı çıkardım, elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru yoğurma işlemi önemli. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuçlar elde ederiz. Hamuru yoğurma kabında 3-4 dakika boyunca güzelce yoğurdum. İsterseniz masaya alarak da yoğurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurun dokusu bu şekilde pürüzsüz kıvamlı yumuşacık bir hamur. Şimdi üzerini kapatacağım. Bu şekilde 1 saat boyunca mayalandıracağım. Hamur 1 saatin sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı. İlk olarak bu şekilde havasını alıyorum. Daha sonra masaya alarak parçalara ayıracağım. Poğaçalarda maya kokusu olmaması için mutlaka havasını almaya dikkat edelim. Bu şekilde masaya alarak biraz toparlıyorum. Yapışmaması için altına çok az un serptim. Şimdi hamuru 16 eşit parçaya bölüyorum. Öncelikle eşit bölebilmek için bu şekilde iki parçaya bölüyorum. Daha sonra böldüğüm her parçayı 8 parçaya bölerek toplam 16 tane hamur elde ediyorum.
İlk başta bu şekilde göz kararı bölüyorum. Daha sonra hepsini eşitleyerek bezeleyeceğim. Bu esnada bezelerin aynı büyüklükte olmasına dikkat ediyorum. Elimde pürüzsüz oluncaya kadar güzelce yuvarlıyorum. Daha sonra masaya yapışmaması için biraz un serpiyorum. Tüm bezeleri bu şekilde eşitleyerek hazırlıyorum. Hamurları bezeledikten sonra üzerini kapatarak kolay açılması için 5-10 dakika dinlendirebilirsiniz. Bu şekilde çok daha rahatlıkla açılır. Ben dinlendirmedim, direkt açmaya başladım. Bezenin altına ve üstüne çok az un serpiyorum. Merdane ile yaklaşık pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bu esnada çok az undan yardım alarak açabilirsiniz. Ne kadar az un kullanırsanız o kadar güzel olur. Hamuru yaklaşık pasta tabağı büyüklüğünde açtım. Bu esnada çok da fazla büyük açmamıza gerek yok. Bu şekilde olması yeterli. Şimdi açtığım hamurları borcamın içerisine alıyorum. Borcamı almadan önce sıvı yağ ile güzelce taban kısmını yağlıyorum. Daha sonra açtığım hamuru borcama alıyorum. Fırça yardımı ile her yerine gelecek şekilde güzelce yağlıyorum. 16 tane hamuru yağlamak için 1 çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Çay bardağı ölçüm 125 milim. Tüm hamurları aynı şekilde açarak hazırlıyorum. Daha sonra sıvı yağ ile yağlayıp üst üste alacağım. Tüm hamurları bu şekilde sıvı yağ ile yağlıyorum. Bitene kadar aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Tüm hamurları yağlayıp üst üste aldım. Üstteki hamuru da güzelce yağladıktan sonra üzerini kapatacağım. Bu şekilde kolay açılması için dinlendireceğim. Üzerini poşetle kapatıyorum. Bu şekilde 15 dakika boyunca dinlendiriyorum. Hamurlar yeterince dinlendikten sonra açma işlemine başlıyorum. Bu şekilde iki ucundan hafifçe çekerek uzun bir şekilde açıyorum. Çok fazla inceltmeden bu şekilde açtım.
Şimdi iki ucunu bu şekilde ortaya doğru büzüştürerek ortada birleştiriyorum. Daha sonra bu şekilde sararak şekil veriyorum. Uç kısmının açılmaması için alt tarafa doğru bu şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi yağda dinlendirdiğimiz için hamurlar rahatlıkla açılıyor. Şimdi bir kez daha nasıl şekil verdiğimi göstermek istiyorum. Hamuru uzunlamasına olacak şekilde açtıktan sonra bu şekilde büzüştürerek ortada birleştiriyorum. Daha sonra bu şekilde sararak şekil veriyorum. Gördüğünüz gibi yapımı hem çok kolay hem de görüntüsüyle muhteşem oluyor. Tüm hamurlar bitene kadar aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Tamamını hazırladıktan sonra tepsi mayası yapacağız. Bu sayede poğaçalar yumuşacık ve puf puf olacak. Poğaçaların tamamını hazırladım ve fırın tepsisine aralarında hafifçe boşluk bırakarak yerleştirdim. Şimdi üzerini bir bezle kapatıyorum. Bu şekilde 20 dakika boyunca dinlendiriyorum. Poğaçaların yumuşacık ve puf puf kabarabilmesi için tepsi mayası önemli. Dinlendirdikten sonra üzerine ayırmış olduğum yumurta sarılarını sürüyorum. Üzerinin daha güzel kızarması için bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerlerine sürüyorum. Poğaçalar tepsi mayası sırasında çok güzel bir şekilde kabardı. Bu sırada mayasının sönmemesi için çok fazla bastırmadan hafifçe sürmeye dikkat edelim. Ben poğaçaları sade bir şekilde hazırladım. İsterseniz üzerlerine çörek otu, susam veya haşhaş tohumu da serpebilirsiniz. Şimdi poğaçaları önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Poğaçalar hazır ve fırından aldım. İlk sıcağı çıkana kadar biraz bekletiyorum. Daha sonra sizlere daha yakından göstereceğim. Yapılışı hem çok kolay hem de görüntüsüyle çok güzel bir poğaça oldu. Sizler de mutlaka deneyin. İlk sıcağı çıktıktan sonra sizlere yumuşaklığını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık harika bir poğaça oldu.
İçerisi hamurlaşmadan çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi bölerek sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Üzerleri çok güzel bir şekilde kızardı. Gördüğünüz gibi altı da bu şekilde. Yumuşacık harika bir poğaça oldu. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. İçerisi tel tel harika oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Tarifi denerseniz eğer düşüncelerinizi veya tarif hakkında sormak istediklerinizi yazarsanız çok sevinirim. Bu tarifin daha fazla kişiye ulaşabilmesi için arkadaşlarınızla rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Tarifi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.